Merhaba. Yusuf Bey, teşekkür ederiz. Herkese merhaba.
Merhaba efendim.
Ee, ben, ben hukuk diliyle ilgili e, en çok direnci gösteren kümenin İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin eski hocaları olduğunu okumuştum. Profesör Fethi Gedikli'nin Hukuk Dili ve Adli Yazışmalar kitabında. Tabii yok değildi. E, güzel Türkçe'ye önem veren, e, hukuk terimlerinin Türkçeleşmesi konusunda çaba gösteren Hıfzı Veldet Velidedeoğlu, işte İsmet Sungur Bey, Aytekin Atay e, gibi hocalarımız vardı. E, Sami Selçuk'un da dille ilgili.
Aydın Aybay. Aydın Aybay da değil mi?
Evet, çok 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 güzel çalışmaları vardı. Acaba bu güncel, e, ben e, yine hukuk e, mesleğinin içinde olduğum için görüyorum, küçük küçük e, dilekçe yazımlarında bile kullandığınız e, daha güzel Türkçe örnekleri gördüklerinde birazcık burun kıvıranları falan gördüğümde kaygılanıyorum açıkçası. Bu yeni e, yakın bir dönemde hukuk diline ilişkin çalışma yapan bir ekip var mı? Buna ilişkin bir çalışma var mı? Bilginize başvurmak istedim.
E, tıp konusunda var da hukuk konusunda e, pek duymadım. Aydın Aybay Hoca ile Maltepe Üniversitesi'nde beraber çalışmıştık. O tarihte ben de oradaydım. Zaman zaman hoca çay kahve içmeye davet ederdi. Onunla konuşurduk. O da zaman zaman bunları dile getirirdi. E, ama bir yere kadar gelirdi. Ondan sonra o da bırakırdı Aydın Hoca da. Çünkü geriden gelen e, belli bir ekip hukuk dilinin eski mecelle diline sadeleşmesi gerektiği kadar e, özen göstermediklerini, bunun arkasında da hukuk bilgilerinin anlayışının herkes tarafından anlaşılmış olması avukatların ya da yargı mensuplarının, yargı üyelerinin e, hareket alanını, iş görme alanını daraltacağını düşünmelerine, düşünmelerine bağlayanlar da var. Tıp, tıp konusunda dergiler çıkardılar. Hatta e, değişik tıbbın değişik alanlarında o dergilerde ya da kitaplarda, televizyonda da, televizyonda diyorum, internette de pek çok yazıya rastlıyorum, görüyorum ama hukuk konusunda bu kadar çabayı ben de göremiyorum. Belki dil kurumuyla, bugünkü dil kurumuyla bir takım çalışmaları olabilir. Çünkü bugünkü dil kurumu da e, bazı alanlarda eczacılık terimleri sözlüğü, bitki bilim terimleri sözlüğü gibi değişik terim sözlükleri konusunda çalışmalar yapıyor, yayınlar yapıyor. Belki oradan çıkabilir diye düşünüyorum ama bunu ancak e, barolar yapabilir.
Ve biz ancak e, dilci olarak onların önerilerini Türkçenin söz üretme tekniklerine, yöntemlerine uygun uyup olmamaları bakımından onlara katkıda bulunabiliriz. Yoksa hukuk terimi bir dilci olarak ben hukuk terimi türetemem. <laughs> Belki sözcük olarak karşılığını türetebilirim. Ama o e, alan bilgisini de gerektiriyor. Yani bir terimi bulunabilmesi çok şey değil. Önce o alanı çok iyi bileceksiniz. O alanın değişik dillerdeki hangi köklerden geldiğini kavrayacaksınız. Yani söz gelimi Betül Çotuksöken antropontoloji sözcüğünü antropoloji, antropoloji ve ontoloji iki sözcüğü budama yoluyla yaptı. Antropontoloji insan varlık bilgisi olarak da Türkçeleştirdi. Her ikisini de kullanabildi. Olabildiğince Betül Hanım da beni, e, Yuanna Hanım da felsefe terimlerinin Türkçeleştirilmesi konusunda <coughs> pardon, büyük çaba harcıyorlar ama hukuk konusunda ne yazık ki benim kulağıma böyle sözü edilebilecek, beni coşturacak, heyecanlandıracak bir çalışma göremiyorum. Sizin var mı? Alanınız hukuk mu? Hukuk.
Avukat.
Evet.
Avukatsınız, evet.
Benim de yok işte.
Evet.
Ben de e, dertliyim bu konuda.
<laughs>
Özellikle sordum bunu.
E, hukuk terimleri sözlükleri var ama değil mi?
E, evet var ama özellikle Türkçeleştirmek gibi e, Türkçe kullanımını özendirecek biçimde yeni bir çalışma benim de bildiğim yok.
Var.
Teşekkür ederim.
Evet. Siz, siz başlatabilirsiniz.
İşte çok tekil kalıyor. Kurumsal dediğiniz gibi kurumsal olması gerekir. Ee, e,
Yani bu, bu, bu iş böyledir biraz ama. Bu iş böyledir. Ee, bir tek sözcüğün.
ama tekil tekil yaptığımız bütün çalışmalarda o e, ayrımı en azından o farkı koymaya çalışıyoruz. Ee, burada da bu alanda.
Ama bir kurumu mesela baro, baronun böyle bir e, yan kuruluşu olabilir. Hukuk terimlerini Türkçeleştirme Kurulu. Baronun ceza kurulu var değil mi? Çok değişik şeyleri var. Bankacılar kurulu var. Benim oğlum da avukat olduğu için oradan biliyorum. İstanbul Barosu'nda gelinim de avukat. Onlar oğlum e, sanıyorum şeylerde kredi kartları bankacı olduğu için kredi kartları ile ilgili bir bölümde görev yapmıştı Emre Çotuksöken. E, oradan biliyorum. Zaman zaman bana da baba bunu nasıl Türkçeleştirebiliriz diye danıştığı pek çok şey oldu. Ama o da sorunlu bir alan olduğunu söyledi. Baroyla bir konuşsanız biz de
Ben baro içindeyim zaten hocam. Benim ben de önereceğim. Kültür ve Edebiyat Komisyonları kurulları var ama özellikle hukuk diliyle ilgili e, bir birim kurulması gerektiği konusunda ben de yazıp bildirmek istiyorum.
Hı hı.
Bir şey oluşturmayı düşünüyorum.
Çok güzel olabilir. Biz de size dil desteği verebiliriz.
Çok seviniriz. Ne güzel olur.
Evet, <laughs> sağ olun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ee, Özden'in bir sorusu daha var ama ondan önce daha hiç soru sormamış birisi varsa ondan alabiliriz İlk soru olarak. Ee, tamam, o zaman yok herhalde. Özden buyur.
Benimki sadece ek, e, Baha'nın sorduğu soruya hocam. E, iki alan dedi, tıpta ve e, hukuk alanında. Acaba şöyle bir şey mi var? Ben öyle hissediyorum. Bu iki alan e, acaba otoriteyi yitirmek istemiyor mu? Bu bir, iki, e, bu alanlarda hakikaten bir e, dil bilinci yok mu? Yani ne dersiniz?
Valla e, güzel çalışmalar da yapıldı. Yani Hıfzı Veldet Veli Dedeoğlu e, Medeni Kanunu Yurttaşlar Yasası diye çok güzel çevirdi. Ama ben Türkçe duyarlılığına inandığım avukatlarda bile, savunmanlarda bile, savunman ne güzel bir sözcüktür. Yargıç ne güzel tutundu. Savcı müdde-i umumi yerine savcı ne kadar güzel bir sözcük. Artık köküne möküne de bakmıyoruz. Ee, ama tutunabilmesi için o insanların çalışmış olması lazım. Bir de bir devletin destek vermiş olması lazım. Yani Adalet Bakanlığı kendi yazışmalarında bu terimlerin Türkçe karşılıklarının bulunması konusunda dil kurumundan dilekte bulunabilir ya da üniversitelerden dilekte bulunabilir. İşte hukuk fakültesiyle edebiyat fakülteleri, dil bilim bölümleri ortak çalışma yapabilirler. E, bitki bilim bunu yapıyor. Diğer alanlar bunu rahatlıkla yapabiliyor. Yani matematik olsun, fizik olsun, kimya olsun diğer alanlarda <clears throat> böyle bir çalışma da olabilir. Devlet desteği çok önemlidir. Ama aynı zamanda barolarda devletin bir resmi organıdır, kamu organıdır, kamu şeyidir, kuruluşudur. Onların ele alması gerekir diye düşünüyorum. Yani şey var, yetişkin, çok yetişmiş, gayet iyi yetişmiş e, hukukçularımız var, iyi yetişmiş dilcilerimiz var, iyi yetişmiş edebiyatçılarımız var, iyi yetişen müzisyenlerimiz var. Sadece sözcüğün anlam bakımından <clears throat> karşılığını bulabilmek yetmiyor. Türkçe'de onun tutunabilmesi için belli bir müzikalitesi, müziği de olması gerekir. Onu yakalayabilecek müzikçileri bile danışmakta yarar var. O nedenle e, ekip çalışmasıdır. Bu bir kurul çalışmasıdır. Bilen insanların, gönüllü insanların, iyi niyetli insanların bir araya gelip oturup çalışıp kamuoyunun önüne biz bunu yaptık, buyurun tartışalım, son kararı verelim demelerini bekliyoruz.
Şu anda benim söyleyebileceğim bunlar. <laughs> Biz kendi alanımızda bile anlaşamıyoruz. Gramer sözcüğünü dil bilgisi yaptırıncaya kadar akla karayı seçtik. Hala bana faktitif ekleri diyor. Ya faktitif eki ne demek? Ettirgenlik eki, pasiflik eki, meçhullük eki diyor. Ya etmeyin, edilgenlik eki diyoruz işte biz buna. Fail diyor. Ya özne diyoruz. Fiil, fiil demiyoruz bakın. Sözcük olarak eylem diyoruz. Çekimli duruma geldiği zaman yüklem diyoruz. Hem Batı dillerinden daha iyiyiz. İngilizce'de verb sözcüğü hem eylem anlamına geliyor hem yüklem anlamına geliyor. Ama Türkçe tek bir sözcükte iki ayrı sözcük bulmuş ve anlam ayrılığını da çok güzel yansıtabiliyor. Ama bazı hocalarımız hala fiil diyorlar. Yani zor bir alan. Bu terim türetme zor bir alan. Çalışmakta kuyuyla kazıyorsunuz. Fransız Akademisi dile giren yeni bir sözcüğe Fransızca karşılık bulabilmek için bazen on yıl çalışıyormuş. Tabii bizim bu on <laughs> yıl sabrımız yok değil mi? Evet.
Ee, e, Hüray Hanım'ın bir sorusu daha var. Buyurun Hüray Hanım.
Tabii.
Evet, eee, çok teşekkür ederiz. Eee, aydınlandık gerçekten.
Sağ ol.
Eee, şimdi, eee, dayatılan televizyonlarda bir dil var bize. Eee, konjonktür gereği, <laughs> yani zamanın ruhu gereği. Eee, yani istikşafi görüşmeler deniyor.
Oh.
Örneğin, eee, istişare deniliyor, bahsetmek. Eee, böyle kullanılan kelimeler bize böyle gizli gizli sanki beynimize sokuluyor, e, televizyonlarda, haber programlarında, dizilerde.
Lebalep, lebalep.
Evet, lebalep örneğin. E, yani biz, e, e, bu, e, şeyi nasıl engelleyebiliriz? Tamam, izlemiyoruz ama, e, bunun ideolojik bir yanı mutlaka vardır, öyle değil mi?
Kesinlikle. İstikşafi diye bir sözcüğü ben aradım. Arapça sözlüklerde falan bulamadım. Ee, bu sözcüğü ilk defa kullanan yazı da yazdım. Sanıyorum e, İnsancıl'da mı çıktı yoksa Çağdaş Türk Dili Dergisi'nde mi bilemiyorum. İnsancıl'a da bir yazı gönderebilirim. İnsancıl'ı bayağı <laughs>
<laughs>
Tabii gönder, gönder, gönder.
destekliyoruz bu arada. <laughs> Evet, göndereyim. Efendim söyleyeyim. Ee, Davutoğlu Yunanistan'la yaptığı görüşmelerde sanıyorum iki bin dört yıllarında falan, o zaman ne olabilirdi? Dışişleri Bakanı'ydı ya da e, Başbakan danışmanıydı. O çerçevede kullandı.
Bulduk. Daha sonra bir ara unutuldu. Tekrar istikşafi görüşmeler başladı. Geçenlerde Dışişleri Bakanı da e, haberlerinde Mısır'la istikşafi görüşmelere başladılar diye devam etti. Keşif sözcüğünden geliyor. Yani Türkçe buna o kadar güzel karşılıklar bulunabilir ki. İstikşafi İngilizce bir sözcüğün Osmanlıca karşılığını bulmuş. Evet, Osmanlı Arapça ve Farsça kuralları çalıştırarak Arapça sözcükler üretmiştir. Örnek vereyim. Medeniyet sözcüğü Osmanlı'nındır. Tayyare sözcüğü tayr. Tayr uçmak demektir. Tayyare faalle, tefalle, uçan nesne anlamında. Tayyare Osmanlı. Araplar da tayir diyorlar şimdi ona. Selahiyet <coughs> Osmanlıların türettiği, sanıyorum iki bine yakın sözcük, az da değil bu. Osmanlı üretebiliyor bunu. Galiba onun şeyinde. İdeolojik olan tarafı vardır. İnsanların ideolojisini beğenirsiniz, beğenmezsiniz ama e, belli bir dayatmaya yöneltmediği sürece saygı duymakta zorundayız. Dil, kullanılan sözcük bağlamında da bir anlamda ideolojiyi yansıtır. Bir anlamda değil, bütünüyle yansıtır. Şu ya da bu şekilde. İstikşafi sözcüğünü bizim kullanmamamız gerekiyor. Ön görüşme deyin, hazırlık görüşmesi deyin, hazırlayıcı, önleyici görüşme, e, ne diyelim, e, yoklama görüşmesi deyin, yoklayıcı görüşme deyin. Bakın ben kaç tane sözcük ürettim şu anda size. Yani ön görüşme en yalın olan ön görüşmeler, yoklama görüşmeler, peşrev görüşmesi gibi <laughs> güreşçiler <laughs> şeye çıkmış da onun gibi. Ön görüşme değil mi? İlk görüşme deyin, öncü görüşme deyin. Bakın yedi sekiz tane karşılık varken istikşafi gibi insanların kafasını karıştırmanın bir anlamı var mı? Lebalep sözcüğü dudak dudağa demektir. Ağzına kadar. Türkçe'de bir başka anlamı da ama şeyine baktığınız zaman dudak dudağı gibi bir anlama da geliyor bu sözcüğün e, anlamı. Bunlar e, tabii belli bir ideolojiyi de yansıtıyor. Bize düşen görev nedir diye söylerseniz, bir, e, Türk toplumu tepkisini gösterme konusunda eski duyarlılığını yitirdiğini düşünüyorum ben. Eskiden vatandaş Türkçe konuş diye belli bir ekip zaman zaman gazeteleri basıyor ya da insanlara bir şekilde uyarıyordu. Bugün de galiba şiddete yönelerek değil tabii, insanlara okuduğumuz gazetelere, dergilere, kitaplara, yazarlarına, televizyon kanallarına da ya da siyasilere de lütfen Türkçe, Türkçe sevgisi, Türkçe bilinci ne davet ediyoruz sizi, çağırıyoruz dememiz ve bu tepkiyi ısrarla hiç peşini bırakmadan dile getirmemiz gerekir. Başka türlü yapışıp kalacak dilimize. Biz de bir süre sonra istikşafi görüşmeleri Zoom aracılığıyla da yapmaya başlayabiliriz. Bu da belki bir istikşafi <laughs> görüşme olabilir diye düşünüyorum. Tepki göstermediğimiz sürece bunlar devam eder diye düşünüyorum. Cumhuriyet Gazetesi bile istikşafi görüşme diyor. Ya orada düzelt hiç olmazsa yaz yani.
Evet, evet, evet.
Ya da Sözcü Gazetesi, hadi eskiden Hürriyet ve Milliyet'i de sayıyorduk. Bıraktık onları. Kullanmayın. Belli bir tavır takının. Gazetenin de kendine özgü bir tavrı vardı. Şimdi herkes belli bir Kabe benimsemiş. Oraya göre burası ne diyor? Biz ona göre tavır takınalım diye bir tutum içine girdik. Ben de hiç e, mutlu değilim bu gelişmelerden. Öyle söyleyeyim.
Evet. Cümleleri bile bozuk kullanılıyor.
Teşekkür.
Peki Yusuf Bey, güneş dil teorisi için bir şey söyler misiniz?
Tabii. Güneş dil teorisi, yeni Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Atatürk aynı zamanda Türk dilinin ve Türk kültürünün tarihsel bir geçmişi olduğunu da e, kanıtlamak istiyordu. O tarihlerde tabii elimizde çok fazla Orhun yazılarını falan biliyoruz.
Hmm.
Hüseyin Namık Orkun bizde de ilk defa çıkardı ama bugünkü bilgilerimiz yok o zamanlar. Kvercik diye bir e, yabancı Türkolog ya da tarihçi henüz daha basılmamış bir kitabını Atatürk'e gönderiyor. Bu kitabında da güneş sözcüğü geçiyor. Güneş dünyanın en büyük varoluş etmenlerinden biri. Bu öyle bir aydınlatıyor ki dili de aydınlatıyor. Türkçenin güneşini biz Türkçe'de al sözüyle, ak, al sözüyle, ilk seslemiyle iliştiriyoruz. Oradan yeni türemelerle güneş dil teorisi diye bir çerçeve oturtuluyor. Tabii bu bir süre sonra iş çığırından çıkıyor. Ee, Aristo Ali Usta'dan geliyor.
Evet.
Niagara Niyaygara'dan geliyor diye bu sözcük üretmelerine kadar gidiyor. Tabii işin Atatürk de çok iyi farkında ama en azından bilimsel olarak belli bir yere dayanmak zorunda. Bugün ben baktığım zaman o alanda yaptığım okumalardan şunu gördüm. Çok büyük bir yanlış değil, kesinlikle yanlış değil. Siz kendinizi belli bir tarihsel arka alana, köklere doğru götürmek, oradan beslenmek durumundasınız. Bunun için bir arayış içindesiniz. Size gelen bir öneriyi değerlendiriyorsunuz. Bu önerinin çok güzel yararları da oluyor. Ne yararı oluyor biliyor musunuz? Türk dünyasına yönelip Türk dünyasının dilleri konusunda araştırmalar yapma bu kılavuzdan, bu anlayıştan sonra dile geliyor. Bugün özellikle tutucu olan kesimler Türk Dil Devrimi'ni baltalamak için hemen bunu ileri sürüyorlar. Bak bak ne kadar sulandırdılar. Yok ne yaygaradan geliyormuş, Niagara falan filan diye. Onların tabii ellerine güzel bir malzeme olarak verilebilir ama sağduyulu bir tarihçi gözüyle bakıldığı zaman mesela Agah Sırrı Levent bunu Türkçe çalışmalarının boyutlarını genişleten, ufkunu açan bir girişim, bir uygulama olarak görüyor, değerlendiriyor. Ben de böyle düşünenlerden biriyim.
Bir konuda ben görüşünüzü istiyorum.
Buyurun.
Şimdi o bu hava raporunu dinlerken işte yağmurlar Edirne'den giriş yapacak diyor.
<laughs> Gümrük diliyle konuşuyor hocam.
Ya da bekleme yapılamaz diyor falan.
Gümrük.
Ne diyorsunuz bu dile?
<laughs> Kızıyorum. Önce kızıyorum, sonra sakin düşünmeye başladığımda bireysel olarak kullanabilir. Benim onu sınırlandırma diye bir yetkim yok. Ama eskiden siz de çok iyi bilirsiniz, gazetelerin, dergilerin bir redaktörleri vardı.
Evet.
Bir de düzeltmenleri vardı. O düzeltmenler bazı redaktörlerden de çok iyiydi. Musahhihler, eski tabirle, eski sözle.
Ha.
Bir yazı basılmadan önce onlar Türkçenin kurallarını çok iyi bilen, nasıl olması gerek, gazete dilini de, basın dilini de çok iyi bilen insanlar hemen düzeltirlerdi. Pek çok köşe yazarının yazısını yeniden yazdığını söyleyen düzeltmen abilerimiz vardır. Adnan Özyalçıner bunlardan biridir.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bunlara ben de tepki duyuyorum ama e, kişiler özgünlük yaratmak için ya da birilerinden öyle duyduğu için ya da kendisini bir türlü ortaya koyamamış bir şair, bir yazar, yaratıcı bir yazar olarak göstermek için böyle Edirne'den giriş yaptı diyor.
Ha.
Yani ne diyeyim, e, bunlar
Bir de şey diyorlar. Hip, hip.
şeyler, e, dilde buna pardon, bütün dillerde buna benzer özel bu tür kullanımlar vardır ama onlar yaygınlaşmadığı sürece bir kenarda kalırlar. Özel dil olarak kalırlar. Bugün giriş yapmak henüz e, bekleme yapmak sözlüklere girmedi. Giriş yapmanın da gireceğini zannetmiyorum. Ama uygulama yapmak diyebiliyoruz.
Evet.
Yani o e, yaygınlaşmış olması, yadırganmadan kullanılmaya başlaması bizim için bir ölçü olarak alınabilir. Ama şimdilik biz onlara e, uygundur gözüyle bakmıyoruz. Gerektiği zamanlar, gerektiği uyarılarda bulunuyoruz ama insanlar ne kadar bizi dinliyor onu da bilemiyoruz tabii.
Tamam, teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ee, o zaman süremiz de doldu zaten. Ee, çok teşekkür ediyoruz hocam.
Tamam.
Çok güzel bir sohbetti.
Sağ olun. Sağ olun. Ben de çok teşekkür ederim.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Ee,
Sağ olun.
yeniden sizi aramızda görmek isteriz.
Sağ olun. Ben de hepinize çok teşekkür ederim. Selamlar, saygılar. İyi akşamlar.
Teşekkürler, emeğinize sağlık.
Yazıları bek yazıları
Teşekkürler hocam. İyi akşamlar.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
yazıları bekliyoruz.
Tamam, göndereceğim. <laughs> Söz verdim.